Dillere destan güzelliği, kısa ömrü ve zarafetiyle birçok efsanenin başrolünde yer almış bir çiçektir gelincik. Kır çiçekleri arasında o göz alıcı kırmızı rengiyle görenlerde güzel duygular uyandıran gelincik, tüm dünyada yaygın olarak görülmektedir. Gelincik çiçeğine farklı kültürlerde çeşitli anlamlar yüklenmiştir. Örneğin, Japon kültüründe gelinciğin ömrü insana benzetilir. Çok sayıda askerin öldüğü bir bölgede biteceğine inanılan gelincik çiçeği, Birinci Dünya Savaşı'nın sembollerinden de biri olmuştur. Nisan-Mayıs aylarında kızıla boyanan gelincik tarlalarının o etkileyici görünüşü, ülkemizde de şehitlerin defnedildiği yerde gelinciklerin açtığına dair bir inancın doğmasına sebep olmuştur. Genellikle yol kenarlarında, boş arazilerde ve tarlalarda yetişen gelincik, yaklaşık otuz elli santim boyunda, ömrü bir yılla sınırlı bir bitkidir. Narin görünüşünü ince gövdesine borçlu olan gelinciğin yaprakları çok hassastır. Bu güzel çiçek, Türkçe'de adını geleneksel kırmızı Türk gelinliğinin duvağına benzeyen yapısından almıştır. Özellikle Bozcaada'da yapılan ünlü şerbetiyle mutfaklarda da kendine yer edinmiş olan gelincik çiçeği, imkansız aşkları ve kavuşamamayı ifade eder. Kırların bu nazlı güzeli, P T T'nin bin dokuz yüz seksen dört yılında tedavüle çıkardığı Kır Çiçekleri temalı pul serisinde yer almıştır.